Selam çocuklar. İlkokul Sayfam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik dersinden değerlendirme testi çözeceğiz çocuklar. Örüntüler, geometrik şekiller, geometrik cisimler ve saatlerle ilgili çok güzel sorular çözeceğiz. Çok eğleneceğiz çocuklar. Bu konuyla ilgili değerlendirme testimiz de olacak videomuzun açıklamalar bölümünde çocuklar. Önce değerlendirme testimizi çözüp daha sonra videomuzu izlerseniz sizler için daha kalıcı olacaktır çocuklar. Evet çocuklar, hazırsanız başlıyorum. İlk sorumuz örüntülerle ilgili. Yukarıdaki örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir diyor çocuklar. Bakın örüntünün şeyi neydi çocuklar? Mantığı neydi? Örüntü belli bir kurala göre işleyen işte geometrik şekiller, sayılar, renkler, şekillerden oluşuyordu değil mi çocuklar? Belli bir kural olacaktı. Bakalım şimdi hemen çocuklar. Ne var burada? Bir tane üçgen var. İki tane kare var. Bir tane üçgen var. İki tane kare var. Yani bakın hep aynı şekilde. Bir üçgen, iki kare. Bir üçgen, iki kare. Bir üçgen, iki kare. Bu şekilde gidiyor çocuklar. Zaten onu okuduğumda da kuralı söylemiş oldum. Bir üçgen, iki kare. Örüntümüzün kuralı. Bu tarz soruları çocuklar çözmeden önce şekli inceleyin, mantığını anlayın. Zaten çok rahat bir şekilde doğru seçeneği bulacaksınız çocuklar. Doğru cevabımız B seçeneği. Evet çocuklar, ikinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki örüntülerden hangisinin kuralı diğerlerinden farklıdır? Şimdi tüm şıkları, A şıkkını, B şıkkını ve C şıkkını inceleyeceğiz. Tek tek hepsinin kuralına bakacağız sevgili çocuklar. A şıkkındaki şekillere bakalım. Neler görüyoruz? Bir tane üçgen görüyoruz çocuklar. Değil mi? Başka ne görüyoruz? Bir tane kare görüyoruz. Üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare çocuklar. Hep bu şekilde ilerliyor. Üçgen, daire, kare olarak ilerliyor sevgili çocuklar. Evet. Ee, üçgen, daire, kare. Aşağıdakine bakıyoruz. İki tane daire, iki tane e, dikdörtgen. İki tane daire, iki tane dikdörtgen. İki tane daire, iki tane dikdörtgen.
Evet. Yani iki tane bir şekilden, iki tane bir şekilden diye devam etmiş çocuklar. Alttaki şeklimize bakalım. iki kare, iki daire. iki kare, iki daire. Yani iki şek-, bir şekilden, iki bir şekilden. Sanki burada çocuklar farklı olan kural A seçeneği değil mi? A seçeneğindeki şekiller birer şekilden ve üç tane farklı şekilden oluşuyor. Evet sevgili çocuklar, devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Evet, burada da geometrik cisimler görüyoruz çocuklar. Bunları daha önce işlemiştik, anlatmıştık. Bu cisimlerimizi bir hatırlayalım. İlk şeklimiz neydi sevgili çocuklar? İlk şeklimiz bir prizmaydı değil mi? İkinci şeklimiz bir koniydi. Üçüncü şeklimiz de bir küreydi. O zaman şöyle diyebiliriz. E, prizma, koni, küre. Prizma, koni, küre. Prizma, bakın. Prizmadan sonra ne gelmiş çocuklar? Kırmızı şekle bakın yani. Değil mi? Mavi bir koni gelmiş. O zaman prizmadan sonra mavi koni gelecek çocuklar. O zaman doğru cevap sevgili çocuklar C seçeneğidir. Evet, devam ediyoruz sevgili çocuklar. Evet, saatler. Siz bu konuyu çok sevmiştiniz değil mi? Tam saatler ve yarım saatleri öğrenmiştik bu sene. Hangisinin okunuşu yanlış verilmiş? Saatleri böyle kısaca bir hatırlayalım sevgili çocuklar. Akrep ve yelkovandan oluşuyordu değil mi? Kısa kolumuzun ismi akrepti ve saati gösteriyordu. Uzun kolumuzun ismi de yelkovandı. Dakikayı gösteriyordu değil mi? on ikinin üstünde olduğu zaman uzun kol yani yelkovan tam saat. altının üzerinde olduğu zaman da yarım saat diyorduk değil mi çocuklar? Buçuk diye okuyorduk yarım saati de. Konumuzu kısaca tekrar ettikten sonra şıklarımızı inceleyelim. A seçeneğine bakalım çocuklar. Sizin için ben büyüteyim. Evet. Bakın çocuklar saat üç diyor. Akrebe bakalım üçün üstünde. Yelkovan on ikinin üstünde. on ikinin üstünde olduğu zaman tam saat oluyordu. O zaman saat tam üç. Doğru mu? Evet doğru. B seçeneğine bakalım. Saat dört buçuk diyor. Buçuklu saatlerde iki tane saatin ortasında olacak çocuklar. Dördün buçuğu, bakın dördü geçmiş ama beş değil. dört ile beşin ortasında. Yelkovan da altının üstünde. Saat dört buçuk. Doğru mu sevgili çocuklar? Evet doğru. Diğer seçeneğe bakalım. Saat on iki diyor. Evet, bir kol on ikinin üstünde ama uzun kol on ikinin üstünde. Saatin on iki olması için kısa kolun on ikinin üstünde olması lazım değil mi? Hem uzun kol hem kısa kol on ikinin üstünde olması lazım. Burada saat kaç sevgili çocuklar? Burada saat sekiz. O zaman sevgili çocuklarım doğru cevap tabii ki C seçeneği. Yani yanlış verilen saat C seçeneğinde verilmiş çocuklar. Devam ediyoruz şimdi.
Sorularımızı yapmaya. Evet çocuklar. Evet, kesirlerle ilgili sorular da varmış. Evet, tam, yarım değil mi? Hatta bir videomuzda çeyreği bile anlatmıştık sizlere çocuklar. Ee, bir şekil tamsa bölünmemişse tamdı. Ortadan ikiye, bakın şu dediğime çok dikkat edin. Eşit bir şekilde ayrıldıysa yarımdı değil mi? Dörde ayrıldıysa da çeyrekti. Ama siz bu sene tam ve yarım öğrenmeniz yeterli. Evet, bakalım hangisi eş iki parçaya ayrılmıştır? Bir armut ortadan ikiye ayrılmış mı çocuklar? Bakın. Armudun sağına bakın. Armudun soluna bakın. Eşit görünüyor mu? Evet, eşit görünüyor. Elmaya bakalım. Elmayı eşit bir şekilde paylaştırmışlar mı? Hayır, elma eşit bir şekilde paylaşılmamış değil mi? Haksızlık olur burada. Mesela iki arkadaşız, elmayı yiyeceğiz. Bu şekilde bölersem haksızlık olur değil mi çocuklar? Birisi az elma yerken öbürü fazla elma yer. Eşit bir şekilde paylaştırılmamış, yani yarım olmamış çocuklar. İki eş parçaya ayrılmamış. Sondaki şeklimizde çocuklar sanki eriğe benziyor değil mi? Ben eriğe benzettim. Eşit bir şekilde ayrılmış mı? Hayır, ayrılmamış. O zaman eşit iki eş parça ayrılan, yani yarım parça olan şeklimiz A seçeneği çocuklar. Evet, altıncı soruya geldik sevgili çocuklar. Örüntüsünde sıradaki şekil aşağıdakilerden hangisidir? Örüntünün kuralını çocuklar dikkatli bir şekilde inceleyelim. İki üçgen, bir kare, bir daire. İki üçgen, bir kare, bir daire. İki üçgen, bir kare. Evet, aferin. Benden önce söylediniz yine değil mi? Bir daire, iki üçgen, bir kare, bir daire. İki üçgen, bir kare, bir daire. İki üçgen, bir kare, bir daire. Evet, daha sonra daireden sonra da yine iki üçgen gelecek değil mi? Doğru cevap C seçeneği sevgili çocuklar. Soruları çözerken sevgili çocuklar soruları anlamak çok önemli. Soruyu anladığınız zaman sorunun yarısından çoğunu çözmüş sayılırsınız. Evet, yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuzda da yine geometrik cisimler görüyoruz. Prizma, koni değil mi? Küre, tekrar bir prizma. Yukarıdaki örüntüde kuralı, boz, kuralı bozan geometrik cisim aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yeşil bir prizma, bir koni, bir küre.
Daha sonra turuncu bir prizma, yeşil bir prizma, bir koni, bir küre, turuncu bir prizma, yeşil bir prizma, bir koni dememiz gerekirken sevgili çocuklar burada ne görüyoruz? Bakın sizin için büyütüyorum şeklimi. İki tane koni görüyoruz burada değil mi çocuklar? Burada iki tane koni var. Bir tane koni yok. O yüzden örüntümüzün kuralını bu şımarık koniler bozmuş, şımarmışlar. İki kişi bir araya gelmişler değil mi? Evet, kuralımızı bozan şekil konidir çocuklar. B seçeneği. Evet, sekizinci soruya geldik çocuklar. Yandaki geometrik cismin yüzlerinde aşağıdaki şekillerden hangisi yoktur? Evet çocuklar, bu şeklimizin ismi bir prizmaydı. Bakalım prizmanın üst yüzeyine bakalım çocuklar. Üst yüzeyinde bir kare var değil mi? Biz bunu aslında kare prizmada diyebiliyorduk. Seneye çocuklar bunun şeylerine e, detaylı şekilde öğreneceksiniz. Evet, hemen kalemimi çıkarıyorum. Bakalım kare var mı? Evet çocuklar, bakın kare burada var. E, peki e, dikdörtgen var mı? Bakın dikdörtgen burada var. Burada var dikdörtgen. Bunun altında da bir kare var çocuklar. Altında da bir kare var. Peki çocuklar, buradaki şekilde, buradaki şekilde üçgen var mı? Yok. Üçgen olsaydı üçgen prizma olurdu değil mi? O zaman buradaki olmayan şekil sevgili çocuklar üçgendir değil mi? Sorularda da çocuklar vardır, yoktur, değildir, olmamalıdır gibi seçenekler olabilir. Soruların en son kısmını çok çok daha dikkatli okumaya lütfen özen gösterin. Dokuzuncu soruya geldik. Dokuzuncu sorumuzda yandaki model oluşturulurken kaç tane kutu kullanılmıştır? Aa, ben bu soruları çok seviyorum. Hemen birlikte sayalım bakalım. Burada kaç tane kutu varmış? Sizin için yine ben şeklimi büyüteyim çocuklar. Sayalım. Şu bir. Benimle birlikte sayar mısınız? iki, üç. Bakın arkası görünmüyor ama burada da bir kutu var. dört ve beş. Evet çocuklar, burada tam tamına beş tane küp var çocuklar. Burada beş adet küp var. Evet.
Çok güzel. Doğru cevabımız C seçeneği. Evet çocuklar, testimiz burada sona erdi. Testten umarım hepiniz başarılı bir şekilde sonuçlar almışsınız. Yanlış almışsınızdır. Yanlış yaptığınız yerler varsa lütfen kanalımızdan o konuyla ilgili videoya gidip o konuyu tekrar çalışabilirsiniz çocuklar. Ama ben eminim hepiniz beni çok güzel dinlediniz. Konularımızı çok güzel anladınız. Ee, birçoğunuzun çok yüksek notlar aldığına eminim çocuklar. Ee, sizden son bir ricamız var. Lütfen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı, kanalımızı paylaşmayı, bize arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın çocuklar. Tekrar hatırlatıyorum. Aşağıdaki testimizi çözmediyseniz testimizi de mutlaka ve mutlaka çözmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum çocuklar.